أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Kur'an'ı tertil ile, düşünerek oku.
Ayfa Yayınları'nın uzun süren çalışmalar sonucunda hazırlamış olduğu Kalem Kur'ân-ı Kerim setindeki orta boy Kur'ân-ı Kerim'i, kullanımı son derece basit, teknoloji harikası kalemi, kolay kullanım kartı gibi özellikleriyle benzersiz bir ürün olarak öne çıkıyor.
Orta boy, şamua kağıt, altın varak ve okuması kolay bilgisayar hatlı Kur'ân-ı Kerim.
Ayfa Kalem Kur'ân-ı Kerim'in kullanımı çok kolay. Yapmanız gereken tek şey açma düğmesine iki saniye süreyle basmak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
En son teknoloji harikası kaleminiz Euzu Besmele'yi okuduktan sonra artık Kur'an okumaya başlayabilirsiniz. Bu setin benzersiz özelliklerinden birisi de her sayfada bulunan navigasyon sayesinde Kur'an-ı Kerim'i tam beş değişik hafızdan dinleyebilmeniz. Kaleminizi sayfa kenarında bulunan hafız tuşlarından birine dokundurun. Uyarı sesi geldiğinde Kur'an'ı artık o hafızdan dinleyebilirsiniz.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Kalem Kur'an-ı Kerim'de isterseniz Kur'an mealini de dinleyebilirsiniz. Kaleminizi yine her sayfa kenarında bulunan meal tuşuna dokunduruyoruz. Uyarı sesini duyduktan sonra mealini dinlemek istediğiniz ayetin üzerine dokunduruyoruz kalemi.
İnsanların hesap görme zamanı yaklaştı. Onlarsa hala gaflet içinde yan çizip aldırmıyorlar.
Yüksek kaliteli optik okuyuculu kalem, stereo hoparlör, stereo kulaklık, uzun ömürlü lityum pil, şarj cihazı, dört gigabayt hafıza, sekiz gigabayt artırılabilir hafıza, Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu'ndan mühürlü, orta boy Kur'ân-ı Kerim, M P üç dinleme, ses kayıt özelliği, ince, hafif, şık tasarımı, Kur'ân-ı Kerim fihristi, sesli Kur'ân-ı Kerim elifbası, kolay kullanım kartı, özel tasarlanmış kutusu, zikirmatik hediyesiyle Ayfa Kalem Kur'ân-ı Kerim bir yıl garantili.
Kur'an okuyan teknoloji harikası bu kalemle Kur'an-ı Kerim okurken duraksamaya, telaffuz hatalarına son vereceksiniz.